Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, çok vitaminli bir kemik suyu çıkaracağız. Ee, onun tarifini size vereceğim. Büyük bir tencereye malzemeleri koyuyorum. Öncelikle inci, inci ekliyorum. Soğanı ekliyorum. Pırasayı ekliyorum. Tenceremizi aldık ama küçük geldi. Şimdi büyük tencereye aktarıyoruz. Tencereyi ocağa aldık. Bunları karıştırıyoruz. Sürekli karıştıracağız. Soğanların rengi biraz değişti. Şimdi kerevizi katıyoruz. Havucu katıyoruz. Sarımsağı katıyoruz. Sotelemeye devam ediyoruz. Evet, sebzelerin rengi değişti. Çok güzel sotelendi. Şimdi salçasını ekledim. Bir kaşık. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ve sotelemeye devam ediyorum. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Altı kısıktı. Şimdi altını tekrar açıyorum. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Evet, sebzelerimiz iyice sotelendi. Renkleri de değişti. Hala karıştırmaya devam ediyoruz. Tatları birbirine geçsin diye.
Evet, sebzelerimiz iyice sotelendi. Havuçlar yumuşacık oldu. Şimdi sıcak suyunu ekliyorum. Bunu ağzına kadar dolduracağım. Ben sıcak su tercih ettim. İsterseniz soğuk su da ekleyebilirsiniz. Evet, suyumuzu doldurduk. Şimdi ocağımızın altını hızlıya getiriyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi yavaş yavaş bu üzerindeki köpükleri alıyoruz. Evet, yaklaşık bir saattir kaynıyor ve sürekli köpüğünü alıyorum. Köpük çünkü lezzeti bozuyor. Kaynama süremiz iki saati buldu. Şimdi diğer malzemeleri bir tülbente koyacağım. Maydanozu koyuyorum. Kekik, defne yaprağı, karabiber. Koyduğum malzemeleri tülbentin ağzını iyice kapattım, bağladım ve içerisine atıyorum. Bunun içindeki kekik, maydanoz, karabiber ve defne yaprağı o güzel e, hoş kokuyu karışımın içine bırakacak. Bu da yaklaşık iki saat kaynayacak. Evet, baharatlarımız da kaynadı iki saat. Şimdi onu çıkarıyorum.
Yaklaşık dört saat kadar kaynamış oldu. iki saat daha kaynatıp altını kapatacağım. Evet, kemik suyumuz altı saat kaynadı. Artık ocağı kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi suyumuz ısındı. Ee, şu an soğumuş halde. Bunu süzgeçle süzüyoruz. Tülbenti kalacak. Son aşamaya geldik. Kemik suyunu böyle derin bir kap içerisinde saklayabilirsiniz. Bu şekilde buzluğa atabilirsiniz veya buzdolabı poşetleri var. Buz torbaları kilitli. Onların içine doldurup buzluğa atabilirsiniz. Yapana kolay gelsin. Yiyene afiyet olsun. İyi günler.